Evet, M S Ü iki bin yirmi üçteki soruları hızlı bir şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Sınıf anlama sorusunda e, memelilerde kılın, kuşlarda tüyün, kurbağada ise hiçbir şeyin olmadığını bilen her öğrencinin çözebileceği basit bir soruydu arkadaşlar. Hücre döngüsü sorusunda mitotik evrede D N A işlenmez. D N A interfazda işlenir arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru bir kısım öğrencileri çeldirmiş olabilir. E, hücrede bulunan protein, nükleik asit, karbonhidrat ve lipid moleküllerinden hangisi genetik şifreye göre sentezlenir? Tabii ki nükleik asitler ve proteinler arkadaşlar. Karbonhidrat ve lipidlerin öyle bir durumu söz konusu değil. Hücre zarından madde taşınması ile ilgili ise arkadaşlar kolaylaşmış difüzyonda enzim kullanılmaz. Bu çok önemli bir bilgiydi. Artık klişe olmuş bir bilgiydi ama bu ince mevzudan artık bir soru geldi. Kalıtım sorusu tipik standart soru sorusu, hepinizin çözebileceğini düşündüğüm bir soruydu. Ötrofikasyon sorusu geçmiş yıllarda benzerinin sıralamayla sorulduğu bir sorunun arkadaşlar benzerini tekrardan sormuşlar. Soruda göldeki azot ve fosfor miktarının azalması diyor. Ötrofikasyonun en önemli sebeplerinden bir tanesi azot ve fosforun